İçişleri Bakanlığı genelgesiyle Covid on dokuz vaka sayısının üst üste binin altında gerçekleşmesi üzerine toplu taşımalarda maske zorunluluğu kalktı. Bunun üzerine havalimanı ve uçaklarda da maskesiz seyahatin önü açılmış oldu. Türk Hava Yolları'ndan yapılan açıklamada tüm yurt içi uçuşlarda maske zorunluluğunun kalktığı duyuruldu. Yurt dışı seferlerinde ise uçulan ülkenin kuralına bağlı olarak maske kullanımının farklılık gösterdiği ifade edildi. Avrupa Birliği on altı Mayıs'tan itibaren havalimanı ve uçaklarda maske takma zorunluluğunu kaldırmıştı. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş, T E İ, milli hava araçlarının ihtiyacı olan motorları geliştirmek için yoğun olarak çalışıyor. T E İ Genel Müdürü Mahmut Akşit, yerli helikopterlere güç vermek üzere geliştirilen T E İ T S bin dört yüz turboşaft motorunun planlanandan daha erken teslim edileceğini söyledi. Motorla ilgili çalışmaların sürdüğünü bildiren Mahmut Akşit, iki bin yirmi iki sonunda veya iki bin yirmi üç başında ilk insanlı uçuş için motor teslimatı yapmayı hedeflediklerini söyledi. Öte yandan T E İ'de Bayraktar Akıncı'ya güç verecek motor üzerinde de çalışılıyor. Akşit'in verdiği bilgiye göre yerli insansız hava araçlarında kullanılan ve seri üretimi süren P D yüz yetmişin iki yüz yirmi beş beygirlik daha güçlü versiyonu geliştiriliyor. Bir yıl içinde Akıncı'ya teslim edilmesi planlanıyor. Amerikan Federal Havacılık İdaresi F A A, Joby Aviation'a ticari hava taksi operasyonlarına başlaması için gereken Kısım yüz otuz beş hava taşıyıcı sertifikasını verdi. Böylece elektrikli dikey kalkış ve iniş uçağının A B D'de kullanılabilmesinin önü açılmış oldu. Uçağın ayrıca tip ve üretim sertifikası alması gerekiyor. Joby'nin uçak taksisi bir pilot ve dört yolcu kapasiteli olarak üretilecek. altı adet elektrikli motora sahip hava aracı, saatte üç yüz yirmi kilometre hızla iki yüz kırk kilometre menzile uçabilecek. Brüt ağırlığı iki bin yüz yetmiş yedi kilogram olan Joby uçarken altmış dört desibel gürültü çıkaracak.